Merhaba, ben Dönüşüm Rehberi Selma. Bugünkü konumuz farkındalık günlüğü tutmak ve duygularımızı kullanarak farkındalık pratikleri yapmak. Farkındalık günlüğü, gün içinde yaşadıklarınızı daha derinlemesine anlamanızı ve anda kalmanızı sağlar. Hadi başlayalım. Farkındalık günlüğü tutmanın ipuçları. Her gün düzenli bir zaman belirleyin. Sabah uyandığınızda veya gece yatmadan önce beş on dakikanızı ayırın. Basit sorularla başlayın. Şu anda nasıl hissediyorum? Bugün beni en çok ne etkiledi? Şu anda bedenimde ne gibi hisler var? Bugünün en önemli anı neydi? Duygularınızı ve düşüncelerinizi yazın. Hissettiklerinizi ve düşündüklerinizi yargılamadan yazın. Örneğin, bugün iş yerinde stresli hissettim. Ancak öğle yemeğinde doğada yürüyüş yapmak beni rahatlattı. Şu anda midemde bir gerginlik var. Bunun nedenini düşünüyorum. Farkındalık günlüğünüzü desteklemek için duygularınızı kullanarak pratikler yapabilirsiniz. İşte birkaç örnek. bir. Görme. Etrafınıza bakın ve normalde fark etmediğiniz detayları gözlemleyin. Örneğin bir yaprağın dokusu veya gökyüzünün rengi. iki. Duyma. Gözlerinizi kapatın ve etraftaki seslere odaklanın. Kuş sesleri, rüzgarın uğultusu veya kendi nefesiniz. üç. Dokunma. Elinize bir nesne alın ve dokusunu, sıcaklığını, ağırlığını hissedin. Örneğin bir taş veya bir kumaş parçası. Bu pratikler anda kalmanıza ve günlüğünüzde yazacak daha fazla şey bulmanıza yardımcı olacaktır. Duygularınızı mutlaka kullanın. Bugün parkta yürürken kuş seslerini dinledim ve kendimi huzurlu hissettim. Kahvemin kokusu beni rahatlattı. Şükran duyun. Günlüğünüzün sonuna şükran duyduğunuz şeyleri ekleyin. Bugün sağlıklı bir bedene sahip olduğum için minnettarım. Sevdiklerimle vakit geçirdiğim için mutluyum. Şimdi konuyu şöyle bir toparlayacak olursak, farkındalık günlüğümüz için ipuçlarını şu şekilde sıralayabiliriz. bir. Yargılamayın. Yazarken kendinizi eleştirmeyin, sadece gözlemleyin ve yazın. iki. Düzenli olun.
Her gün düzenli olarak yazmaya çalışın. Bu alışkanlık kazanmanıza yardımcı olur. üç. Kısa ve öz yazın. Uzun paragraflar yazmak zorunda değilsiniz. Birkaç cümle bile yeterlidir. dört. Duygulara odaklanın. Gün içinde duygularınızı kullanarak farkındalık pratikleri yapın ve bunları günlüğünüze ekleyin. beş. Şimdiye odaklanın. Geçmiş ve gelecek hakkında düşünmek yerine şu anda ne hissettiğinize odaklanın. Şimdi sizlere farkındalık günlüğü tutarken ilham olabilecek bir örnek sunacağım. Bu örnek günlük tutmanın ne kadar basit ve etkili olabileceğini gösterecek. Hazırsanız başlıyoruz. Tarih yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş. Birinci soru, bugün nasıl hissediyorum? Bugün biraz yorgun hissediyorum ancak sabah yürüyüşü yapmak enerjimi biraz artırdı. Bugün beni etkileyen şey neydi? İş yerinde bir arkadaşımın bana verdiği destek beni mutlu etti. Duygularım nasıldı? Öğle yemeğinde yediğim yemeğin tadı gerçekten lezzetliydi. Ayrıca ofiste duyduğum müzik beni rahatlattı. Şükran duyduğum şey. Bugün sağlıklı bir bedene sahip olduğum ve sevdiklerimle vakit geçirdiğim için minnettarım. Farkındalık günlüğü tutmak hayatınızda küçük ama anlamlı bir değişim yaratabilir. Bugünkü videoda öğrendiklerinizi uygulayın ve kendi deneyimlerinizi keşfedin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.